Bugün Opel Astra inceleme videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Opel Astra F kasa diye geçiyor. İnceleme videosunu çekeceğiz. Teknik bilgilerine falan aracın içindeyken değineceğim. Araç iki yüz altmış bin kilometrede, bunu söyleyeyim baştan. Ee, şöyle sağından solundan dışından komple aracı size tanıtıp ondan sonra teknik bilgilerini içeriden geçeriz. İkinci el alınan bir araç. Zaten sıfırından itibaren bizde olsaydı daha toplu olurdu. Zamanla toplanacak inşallah. Şöyle orijinalinde sis farı var normalde. Bu taraftaki yok. Temin edeceğiz. Eksikleri var dediğim gibi, aracı yeni aldık. Ee, eniştemin daha doğrusu. Xenon var ön farlarda. Ya, beyaz aydınlatması güzel. Jantları var. Çelik jantlar. Tabi jantlar da bakım istiyor. Jant lastik arkadaşlar yüz yetmiş beş, altmış beş, on dört. on dört inç jantları var. Station wagon bir araç. Dediğim gibi camlarımız filmli. Şimdi ufak bir kusur da burada var. Yani arkadaşlar dışarıdan o kadar amşam anlatılacak bir şey yok. Böyle bagajına gelelim. Arabamız açık mıydı? Şöyle düğmeye basıp açıyorsunuz. Böyle plaka aydınlatmalarımız var. Hemen kaldırıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tutma var. Tutup indiriyoruz buradan aşağı. Araçta arkada beş yüz litre bir bagaj var arkadaşlar. Şöyle bir yedek lastik yok burada. beş yüz litre bir bagaj hacmi var. Arka koltuklar yatıyor. Arka koltuklardan bagaja erişim var. İçeride koltuk kılıfı olduğu için gösteremeyebilirim onu. Ee, dediğim gibi arkaya erişim var. beş yüz litre bagaj hacmi var. Güzel ya. Geniş. Hani bir şeyleri rahatça koyabilirsiniz. Çıkıntıları mıkıntıları az var. Sileceğimiz de var. Aktif çalışıyor. doksan sekiz model araç. Şimdi aracın içine geçelim arkadaşlar. Aracın arka koltuğuna geçtiğimizde arkadaşlar bakın yaygın oturuyorum. Dizlerim giriyor rahatça elim buraya. Yani yaygın oturduğumda çok rahat. Baş mesafesinden böyle bahsetmiyorum bile. Ee, şöyle dik oturduğum zaman hani normal oturma pozisyonunda Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama bayağı bir baş mesafesi var. Zaten tavanın çıkıntısı var. Anlarsınız dışarıdan. Ee, baş mesafesi çok güzel. Diz mesafesi de zaten bayağı var. Arka koltukları efsane geniş ve rahat arkadaşlar. Dediğim gibi şuradan bagaja erişim var da kılıftan dolayı görünmüyor. Arka kapılara gelirsek şuraları yumuşak kumaş arkadaşlar. Şuraları zaten sert olması gerektiği gibi. Kapı kolumuz var işte, kilit düğmemiz. Camları, arka camlar manuel. Hani otomatiğe çevirirseniz diye buraya yer yapmışlar. Tutma yeri var. Bir de şöyle ufak bir göz var. Hemen şöyle kapıyı açayım, size daha rahat göstereyim. Yukarıda arkadaşlar şurası, şu arkadaki fileyi, koltukları yatırdığınız zaman arkadaki fileyi buraya takabiliyorsunuz. Hani arka sırf bagaj için kullanmak istiyorsanız koltuklarda dahil. Arka fileyi söküp buraya takabiliyorsunuz. Kol tutma yeri var. Arkada aydınlatma yok arkadaşlar. Bagajda da ufak bir tane var şu ileride. Bu şekilde arka koltukları. Şuradan ön tarafına bakıp ön tarafına geçelim. Ön tarafa geçince arkadaşlar ön iki cam otomatik dediğim gibi. Ee, aynalar manuel. Sol ayna buradan, sağ ayna oradan. Araçta L P G yok demiştim. Alarm sistemi var. Ee, şimdi far aydınlatmalarımız. Şunu kendinize çekince arkadaşlar yukarıdaki aydınlatma iniyor. Beyaz led olarak kendinize çektiğiniz zaman. Ben bu çok hoşuma gidiyor Opel'lerde nedense. Hani şöyle basmak yerine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çevirdiğinizde farlar, parklar yanıyor. Ee, bu da far ayarlarıyla alakalı düğmeler. Arkadaşlar. Sinyal kolumuz, işte sileceklerimiz, dörtlüğümüz burada. Şöyle gözlüğümüzü alalım. Şurada bir buraya telefon falan çok güzel koyuluyor. Müzik sistemimiz var arkadaşlar. Araç klimalı. Dediğim gibi kliması efsane çalışıyor. Aracı buz gibi yapıyor. Ee, şurada bir küllüğümüz, çakmaklığımız var. Vites topuzumuz. beş ileri manuel. Torpidomuza bakalım. Torpido da güzel arkadaşlar. Geniş ya. Bayağı kolum içeri kadar giriyor yani. Geniş. Altta bir göz daha var. Ee, Kia Pride videosunda bahsetmiştim bayrağımızdan. Bayrağımız olmazsa olmaz. O araç satıldı bu arada arkadaşlar. Şurada bir göz var. Su şişesi. Buraya dört beş tane su şişesi var herhalde. dört tane falan şöyle hesap edersek. Ee, bu şekilde arkadaşlar tutma yerleri var işte. Şöyle bu tarafta ayna yok. Bu tarafta ayna var. Basit. doksan sekiz model bir araca göre station olarak e, güzel, dolu. Ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şuralar hani sert değil.
Şuralar da sert değil. Yumuşak da değil, sert de değil. Değişik böyle. Hani içeri parmağım birazcık giriyor. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Şurası gibi sert değil. Şuralar gibi sert değil. Buraları birazcık kaliteli yapmışlar. Ben beklemezdim açıkçası. Hani şuralar falan yumuşak. Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum. Buralar falan yumuşak. Açıkçası çok iyi yani, düşünülmüş. Gösterge paneline gelirsek bu şekilde kadranları var. iki yüz altmış dört binde araç. Çalışmayan hiçbir aksamı yok şu an için. Ee, takır takır maşallah gidiyor. Sürüşüne geçelim. Öyle ufaktan bir de teknik bilgilere yer verelim videomuzda. Şöyle müziğimizi kısalım. Aracımızı bir çalıştıralım. Ses ne kadar alıyorsunuz bilmiyorum da benim kanalımda Skoda videosu vardı, bir dört T D I. Ee, traktör gibi sesi vardı. Gerçi bu araç benzinli, o dizeldi ama ses mes sıfır. Şöyle klimamızı açalım. Araç bizim değil nasıl olsa dermişim. Gerçi her türlü eniştem videoyu izliyor. Zaten videolarıma yorum da yapıyor kendisi. Bu videoyu da izleyecektir illaki. Yaksın ya, ne olacak enişte. Şöyle indirelim el frenimizi. Arkadaşlar araç doksan sekiz model. bir altı benzinli. Ee, yüz beygir, yüz otuz altı Newton, yüz otuz beş miydi? yüz otuz beş Newton metrede torku var aracın. Station wagon bir araç. Ee, hidrolik direksiyonu var. Klimalı. Ön frenler disk. Ee, onun harici beş yüz litre bagaj hacmi var demiştim. Şöyle şuradan gidelim. Kemerimizi takalım arkadaşlar. Videoya dalıyoruz. Her video dalıyor. yirmi bir binlik Accent videosunda da kamu spotu yapmıştım. Kemersiz çıkmayalım yola. Klimamızı da açalım. Arkadaşlar aracın on bir saniye sıfır yüz değeri var. Maksimum hızı yüz seksen beş kilometre. Şöyle sola geçelim. Aa, şansımıza yeşil de yandı. Dediğim gibi arkadaşlar klasik Opel. Kötü mü? Değil. Alınabilir mis gibi araç. Bizim ülkemizde station wagon fazla sevilmiyor. Benim kanalımda şu an sanırım bu üçüncü station wagon videom. Ee, üçü de eniştemindi. Hem işi gereği hem de adam seviyor ailesiyle station wagon geniş geniş. Sonuçta hususi bunlar. Hususi olduğu için de rahat rahat gezebiliyor. İki yılda bir muayenesi var. Station wagon fazla tutulmuyor bizim ülkemizde ama bence tutulması gerekiyor.
Arkadaşlar araç bin altmış beş kilogram ağırlığında. Temmuz ayı vergisi, Ocak ayı vergisi toplam iki yüz lira. Yani altı aylık vergisi bunun doksan dokuz lira, yüz lira. iki yüz altmış bin kilometrede demiştim. Bu kilometrede araç alınır mı? Abi temiz kullanıldıysa neden alınmasın? Yani temiz kullandılarsa neden alınmasın? Baktıracaksın abi, anlamıyorsan baktıracaksın ekspertize, ustanla gideceksin, ustaya göstereceksin. Dediğim gibi arkadaşlar temizse iki yüz altmış bin lira alır, üç yüz altmış bin lira alır, beş yüz bin lira alınır. Yani ben mesela araç bakıyorum, markasını söylemeyeyim. Hani kanala sürpriz olsun. Ee, üç yüz binde de var, üç yüz elli binde de var, yüz elli binde de var. Tuzla'nın yolları da hep anasını satayım. Kameramız da kaymış, onu da bir durup düzeltelim. Kameramızı da düzelttik. Aracın motoru yapılmış da olabilir. Bu zaten sizin işinize gelir. Kamerayı düzeltirken çıkartmıştık. Şöyle yerine takalım. Dışarısı da felaket sıcak arkadaşlar. İşte uzun lafın kısası, e, yani ne anlatılır başka bilmiyorum arkadaşlar. Çok uzun zamandır araç video incelemesi çekmiyordum. E, öyle elimizin altına geçmişken bir çekelim dedik. Hazır aracı da oto yıkamaya vermiştim. E, dedim video çekeyim. Oto yıkamadan aldım aracı. Güzelce temizlemişler sağ olsunlar. Bir inceleme test videosu çekelim dedik. Ee, aracı zorlamadan kullanıyoruz arkadaşlar. Yani yüz kırk yüz elli görmüşlüğümüz var bu araçla. Yeter de artar bile. Yani ne bekliyoruz ki? Sonuçta yirmi üç yaşında, yirmi iki yaşında bir araba, doksan sekiz model. Motoru da sattık. Hem motor hem araba ikisi de yok artık. Bakacağız ne yapacağız artık. Kaç kere artık dedim bilmiyorum. Ee, troll videosu gibi bir şey olsun da istemiyorum ama sahile geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup like, abone olup like atmayı unutmayın. Henüz izlenme sınırını saat olarak aşamadık. Hani abone olmanız da gerekiyor. Ee, bunun için tekrardan teşekkür ediyorum sizlere. Varsa incelemesini çekmemi istediğiniz araçlar, ee, çekelim. Bir şekilde bulup çekeriz artık yani. Çekemiyorsak da ölüm yok ya sonunda. Bir şekilde çekeriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.